Merhaba arkadaşlar. Belki de daha önce hiç görmediğiniz bir canlıdan bahsedeceğim size. Tavşanla farenin tam ortasında olan bir ırk. İsmi Guinea Pig. Şu an yemlemelerini yaptık. Şuraya yemlerini koyduk. Şuraya dışkılarını yapıyorlar. Şimdi bakalım, çıkmalarını bekleyelim. Biraz utangaçlar ama şu an bu gözüken siyah beyazlı olan erkeğimiz. Kahverengi de bir dişimiz var. Dişimiz hamile. <laughs> Çok sevimliler, biraz da utangaçlar. Şöyle göstermeye çalışayım. Yemeklerin içerisinde de farklı farklı besinler var. Şöyle göstermeye çalışayım. İçerisinde mısır var, buğday var, arpa var, nohut var, fasulye var. Şu yeşil olanlar da bir karışım. Onları çok seviyorlar. Hatta bekleyelim, nasıl yemek yiyecekler ona da bir bakalım. Çok sevimliler, çok utangaçlar ama yavrularını alınca daha da insancıl olacaklar diye düşünüyorum.
Onun yavruları nerede?
Daha yavrulamamışlar. Şu an hamilelik süreçleri var. Erkek olan hep önde duruyor. Dişi arkada duruyor. Kendini daha güvende hissediyor sanırım. Şu saksının da orta kısmını kırdık. İçeride böyle bir yuva yapmaya çalıştık. Çok da başarılı oldu sanırım. Çünkü hiç çıkmıyorlar oradan. Genel itibariyle altlarında talaş var. Çeltik var. Çeltik pirincin kabuğuna deniyor bu arada arkadaşlar. Sulamalarını 2 günde bir değiştiriyoruz. Çünkü çok ürkek oldukları için çok sık rahatsız etmek istemiyoruz. Bir de dişimiz hamile olduğu için. Yemlemelerini de aynı şekilde 2 günde bir. Ama şuradaki dışkı yaptıkları kabını günlük olarak değiştirmemiz lazım ki daha taze ve temiz olsun. Hastalık bulaşmasın diye. Şöyle bir suluğumuz var. Bunları da 2 günde bir değiştiriyoruz. Bir adet daha suluğumuz var. Onu da güncelleyip temizleyip ve doldurup yerleştireceğiz inşallah. Kanalımıza abone olup bize destek olduğunuzu belli ederseniz ve bu ırk hakkında neler bildiğinizi de yorum kısmına yazarsanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.